Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Hı hı. Ee, bu Milli Eğitim Bakanlığının e, ortaokullara, liselere bir tablet dağıtma, evet şey vardı, ta Fatih projesi vardı. Hı hı. Bilmiyorum devam ediyor mu onu. Ben de bilmiyorum. bilmiyorum. O, o uygulama aşamasındayken Ankara'ya, Bilkent'e bir konferansa davet edilmiştim ben. Hı hı. Beni havaalanından alıp bana rehberlik eden bir kardeşimiz. Ee, Fatih projesi hayata geçirilmeden önce bir ön hazırlık aşaması yapılmış. çeşitli Avrupa ülkelerine, Batı ülkelerine heyetler gönderilmiş, oralarda nasıl, neler oluyor, bunlar incelenmiş. İşte o heyetlerden birinde bulunan bir kardeşimizmiş, bana birebir kendisi anlattı. İngiltere'ye gittik dedi. Ee, bu eğitim işiyle kim ilgilenir, bu işleri kim derhüyük eder? Der, der, araştırdık. Çok kıdemli, saygın bir yaşlıca bir profesörü söyledi herkes. Hı hı. Telefon ettik, randevu aldık. Gittik profesörün yanına. Dedi ki böyle böyle biz Türkiye'de böyle bir proje başlatmak istiyoruz. Sizin eğitim alanındaki çalışma. Adam yüzlerce talebe yetiştirmiş. Onlarca kitap yazmış. Hı hı. Yüzlerce makalesi var. Bu işin duayeni İngiltere'de o. Adını unuttum. Hı hı. Ee, bize dedi ki Size ideal bir eğitim ortamını ben anlatayım ister misiniz? Hı hı. Tabii dedik efendim bunun için geldik. Dedi ki bunca yıllık çalışmalarımın bana öğrettiği şeyi, neticeyi size söyleyeceğim. İdeal bir eğitim çok büyük amfilerde, çok büyük salonlarda olmaz. Mümkünse 15-20 kişiyi geçmeyecek küçük odalarda, küçük yerlerde, mekanlarda olmalıdır. E, hocayla talebe... göz hizasında bulunmalıdır. Talebe... basamak sistemi... olmayacak. Yukarıda olmayacak. Olmayacak. Göz hizasında olacaklar. Ve mümkünse hoca da talebe de yerde oturacaklar. <laughs> Bizim bildiğiniz şey... E, Suffa-i Enderun'u <laughs> tarif ediyor yani. Sonra kız öğrenciler ve erkek öğrenciler ayrı ayrı olacak. Sonra e, başları kapalı olacak. Başları kapalı derken bizi de onu sorduk dedi. Başları kapı kız öğrenciler falan yok dedi. Kızların da erkeklerin de. Hayırdır dedik. Bunun hikmeti nedir? Dedi ki araştırmalarımız bize onu gösterdi ki insan beyni Belli bir sıcaklığa ulaşıp onu muhafaza edince ideal çalışıyor. Allah Allah. <laughs> evet. Sonra baktık ki bu hoca bize medreseyi anlatıyor. Hemen tabletlere sarıldık, medrese görsellerini indirdik. Efendim dedik biz bunları biliyoruz. Hmm. Ben de dedi sizin onları bir asır önce terk ettiğinizi biliyorum. Oh. Evet çok acı bir şeydir bu.